Soruyor, en iyi bilen kim ya Musa? Benim diyor. Benim bilmiyoruz, benim diyoruz. Hani orada mürşidimizin hoşuna gitsin diye söylüyoruz. Öyle benim efendim çok iyi biliyorum diyoruz. Ve Allah diyor ki o zaman nasıl biliyorsun ya Musa işte bu elindeki nedir diyor. O aklım diyor, ona dayanırım. İşte o bilgim, aklım, her şeyim. Ben ona dayanırım. Onunla yürürüm, onunla hareket ederim deyince at ya Musa diyor. Aklını at ya Musa diyor. Ve bir koskoca ejderha oluyor. Gördün mü dayandığın şey nedir ya Musa? Sen benden başkasına dayandığın zaman o ejderha olacaktır diyor. Ve Hazreti Musa'nın akıl nasıl verildiğini anlatması için bunları yaşaması lazım. Burada aklı vermek sakın akılsız olmak olarak algılanmasın. Aklın cüzi kısmını vererek Allah'ın külli aklına giyinmek demek. Yani dalavereye, dünyaya eren aklı vermek, manevi aklı giyinmek demektir. Hazreti Musa bu seviyeyi anlatıyor. Hakikat makamında aklı, ilmi Allah'ın ilmine teslim etme seviyesini anlatıyor. Ve daha sonra Allah ona gene de bir mürşit gönderiyor. Mürşitsiz akıl ehlinin imana gelmeyeceğini anlatmak için. Ve Musa tasavvufta tasavvuf tecellisinin gösterilen peygamberdir. Tasavvufun nasıl yaşandığını. Ve mürşit geliyor Hazreti Hızır. Çok iyi bildiğiniz gibi ben çok anlattım ama belki hiç duymayanlar vardır. Malum haliniz Kur'an'daki hikayeyi yaşıyorlar birlikte. Önce geminin dibini deliyor. Yani iki tane yetime ait gemiye biniyorlar birlikte. Geminin dibini deliyor Hızır. Ay, Musa çok şaşırıyor. Yetimin gemisini niye deliyorsun diyor. Halbuki biraz ötedeki korsan bekliyor. Korsanlar orayı zapt edecekler. Fakat bu hadisenin, Kur'an'da yazılan bunun hakikati şudur. Mürşit benlik gemisini deler. Ben diye, herkesten en üstün benim diye baktığımızda o gemiyi deler. Çünkü iki tane korsan olan şeytanın o benlik gemisini zapt etmesini engellemek için. Çünkü şeytan asla ben bilmiyorum diyene yanaşmaz. Ben her şeyi biliyorum diyene yanaşır. Sonra o küçük çocuğun başını kesiyor. Ona da çok şaşırıyor. Küçücük çocuğun başını niye kestin diye. Halbuki o çocuk şakidir. Bütün ailesini şakavete götürecek. Aslında mürşit bu halden sonra benlik gemisini deldikten sonra benliğin, nefsin, arzu ve isteklerinin başını keser. Tek tek keser. Farkında dahi olmaz. Sevgili için vermeye başlarsın yavaş yavaş. Sonra o ahlaksız şehri bir duvar örer. Aslında orada ahlaksız şehirde yaşayan bir küçücük insanı kamil vardır. Onun hazinesi de o duvarın altındadır. Yürüyene kadar o duvarı örer. Buradan da kasıt insanı kamilin vücudumuzun nefsinden kurtulmuş halini duvar gibi örerek bizi korumaya alması.
İşte Hz. Musa'da tecelli eden bu vasıflar onun İsa olmasını sağladı. Yani o aynen yakin makamına geçti. Ve ondan sonra da Hz. Muhammed'de hakkel yakin olarak tecelli etti. Musa o kadar tekamül etti ki önce Hz. Meryem o tekamül seviyesinden işe başladı. Onun da en güzel anlatımı gene Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Meryem eline, çok anlatıyorum, af diliyorum, Hz. İsa'yı almış, bebek İsa. Devamlı taşlıyorlar. Sen ahlaksızsın, babasız çocuk doğurdun diye. Allah'tan emir geliyor, sus, sus. Sakın konuşma ya Meryem, sakın. Hz. Meryem susuyor. Alay ediyorlar, taşlıyorlar, küçültüyorlar, susuyor. Nefsin makamıdır Hazreti Meryem. Nefsin yükselmiş makamıdır. Benlikten geçmiş makamıdır. Nefis ne zaman o seviyeye yükselir ve susarsa ruh konuşmaya başlar. İşte kucağında İsa konuşmaya başlıyor. Kur'an-ı Kerim aynen böyle yazıyor. İsa annem sessiz diye bağırmaya başladı. Çünkü Hazreti İsa ruhullah'tı. Dirilikti. Nefsin sustuğu anda ruhu konuştu. İşte bu makama geldiğimiz zaman İsa zuhur ediyor. Ama biz Hazreti İsa gibi çok mübarek, çok mükemmel, Allah'ı görme seviyesine ulaşmış bir peygamberin evlatları olsaydık şayet, Hazreti İsa beni affetsin, önce Hazreti Muhammed affetsin. Ama bu dünyada yaşamak gibi bir zevkimiz olmaz. Hiç kimse evlenmez. Herkes yanağına vuran öbür yanağını çevirir. Bu alemde yaşamanın zevkini yaşayamaz. Peygamber bir gelmiş, yaşanan her şeyi zevk haline getirmiş. Evlenmemiş, mücadeleyi kutsal kılmış, yaşamayı kutsal kılmış. Ve biz onun yolunun yolcuları olarak yaşamaktan zevk almakla vazifeliyiz. Hazreti Şazeli buyuruyor ki, suyu buz gibi iç. İç ki vücudunun her zerresine yayılsın, her hücren şükretsin. Onun için zevk al diyor, al da şükretmek için zevk al. Onunla irtibat kurmak için zevk al. Yoksa ye, iç, gez, eğlen, süslen ama Allah için yap. İşte mesele burada. Var mı sormak istediğiniz herhangi bir şey?